Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir plugin tanıtımıyla karşınızdayız. Yanımda Furkan var.
Merhaba. Arkadaş ses geldi mi?
Hayır, Skin Statue Builder adlı programı tanıtıyoruz gördüğünüz üzere. Ama tonları çok benziyor lan uzaktan bakınca, değil mi? Saç rengi, şey rengi, bir pantolon değişik değil mi?
Geldim.
<laughs> Pantolon.
Onda da renk bulamamıştır oğlum, bilgisayar ne yapsın?
Böyle arkadaşlar, plugin dediğim gibi skin boş verin, zaten birazdan göstereceğim.
Reklam.
Tanıtmıştık. Şeyde yapıyor, skinleri otomatik olarak koyuyor. Mesela şöyle şuraya bir tane ana komutu skin baştan onu söyleyeyim.
Bu arada beğenmezseniz de küçük ayrıntıları da kendiniz ayarlarsınız yani.
Aynen. Skin name mesela Notch diyelim. Notch'unkini Notch East. Gördüğünüz üzere East sanırsam güney miydi?
Smooth yap.
Şeydi sanırsam East V West mı? Öyle bir şeyler vardı. Ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Direction'ı yazabilirsiniz şuradan. Aynen aç.
Bir de bir şey daha vardı.
Bir de ne vardı? Neyse arkadaşlar, onları bulursunuz siz. Aynen. Furkan'ın dediği gibi. Bunu güzelleştirmek için tabi notch böyle pembe değil. <laughs> Bunu güzelleştirmek için skin smooth yazıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Daha düzenli oldu gördüğünüz üzere. Biraz pembelik var yine ama belki o
Onları şöyle kendisi kırarak.
aynen. Yani nasıl yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz.
Arkasına bakar mısın bir Notch'un?
Fail mi olmuş? <laughs> Oo, kafası da öyle lan.
Büyük ihtimal pelerinden dolayı öyle oluyor.
Aynen arkadaşlar, büyük ihtimal perilerinden dolayı arkasını editlememiş arkadaş. <laughs> Oh, fail. Neyse arkadaşlar, böyle yani. Skin şuradan skin undo ile geri alıyorsunuz.
Bu kadar.
<laughs> Furkan'ın yaptığı şey.
<laughs>
<laughs> Color testi tam olarak bilmiyorum. Color test start deyince yanlış yazdım. Ne oluyor bilmiyorum şu an arkadaşlar. Hata, şöyle bakalım bir hata veriyor mu serverda? Hayır, hata da vermiyor ancak ne yaptığını pek anlamadım ben de. Şuradan arkadaşlar hemen şeyi göstereyim size. Bu gördüğünüz üzere bedava siteydi. Şöyle hemen.
Oğlum statüste garip garip kodlar çıkıyor lan.
Şuradan girelim hemen bir.
Ayarlarını göstereceğim hemen. Gördüğünüz arkadaşlar, burada auto updating true. Bunu false yaparsanız kendisi otomatikman plugin'i yenilemez. True olursa otomatikman yeniler. Auto skin updating diyor arkadaşlar. Mesela bu tam olarak nasıl denemedik ama sanırsam mesela skininizi değiştirdiniz. Serverda direktman yenileniyor gibi anladım ben, ancak tam olarak onu ben de bilmiyorum. Auto skin updating interval minutes, yani kaç dakikada yenilensin diyor. Kaç dakika içinde mi sanırsam. Öyle bir şey olması lazım. 30 dakika yazılmış buraya. Bunu bence 60, yani bir saate çıkarırsanız daha iyi. Çünkü serverda kasma olmaz çok. Hatta bir günde bir gün olabilir yani, çok skin değiştirme olmaz zaten. Use World Guard diyor. World Guard kullanılsın mı diyor. Bunu true yaparsınız, iyi olur bence. Use Plot Me. Plot Me de kullanılsın mı diyor arsalar plugininde. Arsalarda yani. Mesela Creative serverındasınız. Aktif edebilirsiniz. Tabii ki buradaki şeyleri vermek şartıyla. Yetkileri vermek şartıyla. Skin, skin undo, skin smooth, skin clay. Bunlar tabii ki şeyden geldi arkadaşlar. 7.7.9'da biz şu an 7.7x'ini tanıtıyoruz. Neden öyle bir şey yaptık biz de bilmiyoruz. Bunlar da öyle geldi arkadaşlar.
Bu ben de havalı bir skin buldum kendime.
Bunları vermeyin gerekir. Bu da skin load. Bunu vermeyin derim çünkü bu size özel. Skin load'ı da göstermedik. Gösterelim şöyle. Mesela arkadaşlar şu FTB'de bu skins dosyasına kendi nasıl desem şeylerinizi atıyorsunuz, skinlerinizi Minecraft.net'e yüklediğiniz skinlerinizi. Mesela yılbaşı SMT 287 diye bir skinim vardı benim. Tabii ki o çok önceden o olma. Skin load yılbaşı SMT 287 diye gördüğünüz üzere böyle bir şey geliyor oraya attığımda.
Senin yılbaşı SMT 280 skinin mi var? Sen misin lan yalancı, tipe bak.
Skin smooth yazınca olmuyor arkadaşlar. Ben de anlamadım. Herhalde büyük ihtimal şeyden dolayıdır. Kendimiz attığımız içindir. Direkt internetten bulmadığı içindir. Yenilemiyordur. Skin smoothlamıyordur. Bu da böyle bir şey yani arkadaşlar. Bu plugin tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.